Herkese merhaba. Ya ama tam kamerayı başlatınca saklandım. Tamam. Herkese merhaba. Bugün sizinle tatile giderken neler düşünüyorum, neler hazırlıyorum, neler planlıyorum. Kısacası yola çıkmadan önceki gün neler yapıyorum sizinle onu paylaşmak istiyorum. Tatile çıkmadan önceki bakış açımı sizinle paylaşmak istiyorum. Böyle bir tatil serisi yapacağız. Bakın. Hoş geldin.
Ben de o tatilde varım.
<laughs>
Ve sizlere nasıl tropikal sivrisinek olunur onu göstereceğim. Şu an tropikal bir sivrisineğim.
Tropikal sivrisinek gözlüğü.
Sivrisinek gözlüğü.
T S G. Tamam. Şimdi bizim şöyle ki tatile çıkmadan önce ilk başta yapmamız gereken küçük kızlarımızı bir yere bırakıyoruz biz yokken. Çok güzel bir yer. Eğer köpeğiniz varsa kesinlikle tavsiye ederim. Onu da hem buradan söylemiş olayım. Tarabya'da Pati Palace diye bir yer. Şimdi kızları oraya götüreceğiz. Bizim korkak kızlarımız her ne kadar dışarı çıkmayı sevmese de şimdi tasma sesini duyunca ne yapacaklarını bir görün. Bir de dışarıdaki hallerini çekeceğim size. Sesi alayım. T S.
Yes. Tropikal sivrisinek.
Bak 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 şimdi. Heyecanlılar geldi. Şu an sanki dışarıyı çıkmayı çok seviyorlarmış gibi davranıyorlar. Evet, şimdi az önce aşırı heyecanlanan Marla'yı size göstermek istiyorum. Marla gidiyoruz kızım. Saklanıyor. Siz nasıl çocuksunuz? Neden yeşillikte koşmuyorsunuz?
Konseptimiz patates açısı.
Mission complete.
Şimdi sizinle birazcık tatil hakkında konuşmak istiyorum. Tatil, alışkanlıklar, rutin hakkında. Şöyle ki tatile giderken elbette ki hani tatilde olduğumuz zaman rutinimiz değişiyor. Yani farklı bir yerde kalıyorsun, belki farklı saatte uyanıyorsun, her zaman yaptığın işler yok, ev işleri yok. Dolayısıyla bir anda hani farklı bir rutine giriyorsun. Bu demek değil ki alışkanlıklarından vazgeçmek zorundasın. Yani tabii ki tercihen alışkanlıklarını orada sürdürmek istemeyebilirsin. Ee, hani belki gerçekten her zamanki alışkanlıklarından sıkıldın, onlardan da böyle bir molaya ihtiyacın var.
Ee, o zaman tabii ki böyle şimdi anlatacaklarımın hiçbiri sizi ilgilendirmiyor olabilir. Ama benim kişisel tercihim tatile gittiğim zaman da alışkanlıklarımı sürdürebilmek istiyorum. Çünkü daha önceki tecrübelerime dayanarak bütün alışkanlıklarımdan vazgeçtiğim ve tamamen böyle hiçbir şey düşünmeden, planlamadan, hesaplamadan tatil yaptığım zaman dönüşünde hiç mutlu dönmüyorum. Tatilde bile böyle tam olarak keyfini çıkartabiliyor muyum bilmiyorum. Belki bir iki günlük tatilde bu kadar plan yapmaya, düşünmeye gerek yok ama biz şimdi yaklaşık böyle bir on üç on dört günlüğüne falan gidiyoruz. Alışkanlıklarını bir iki gün yapmadığın zaman, hani farklı bir şeyler yaptığın zaman çok kötü değil ama böyle zaman geçtikçe ben en azından kendimi hiç iyi hissetmediğimi fark ettim. Dolayısıyla artık tatile giderken böyle bir küçük plan yapıyorum. Sadece söylemek istediğim, hani tatilde rutinleriniz olmayabilir ama bu demek değil ki alışkanlıklarınız da olmayacak. Ama sadece bu doğal bir şekilde olmuyor. Çünkü hani alışkanlık nedir? Aslında düşünmeden yaptığın bir şeydir. Ve hani rutinini oluşturan şeylerdir. Ama aradan rutini çıkardığın zaman alışkanlıklarını yerine getirmek birazcık e, efor isteyebiliyor. Ben de tam olarak onu yapıyorum. Size ondan bahsedeceğim. Efor dediğim nedir? Birazcık plan yapmak. Mesela benim alışkanlıklarımda ne var? Ben hani spor yapmayı seviyorum günlük hayatımda. Hani her gün bir şekilde hayatıma sporu dahil etmeyi seviyorum. Yemek pişirmeyi seviyorum. Genel olarak kendimle bağlantıda olmayı seviyorum. Hani kendimi yoklamayı seviyorum. İyi miyim, ne durumdayım? Bakış açımı böyle bir tazelemeyi seviyorum ara ara. O yüzden tatilde de aynılarını yapmak istiyorum. Saydığım alışkanlıkları yerine getirebilmem için bir takım şeyleri önceden planlamam gerekiyor veya yanımda taşımam gerekiyor. E mesela diyebilirsin ki yani tam spor yapmayı seviyorsan her yerde her zaman yapabilirsin. Hani daha önceki tecrübelerime dayanarak ve dediğim gibi bu sonuçta kişiden kişiye değişecek bir şey. Belki siz gerçekten yanınıza hiçbir şey almasanız da hemen olduğunuz yerde hemen spor yapabilirsiniz. Benim için şu şekilde oluyor. Yanımda bir ekipman olursa, ufak da olsa bir şey olursa o beni böyle spor yapmaya tetikleyecek şey oluyor. Çünkü dediğim gibi sonuçta hani rutinin bozulunca sporun bir saati yok mesela. Evdeyken biliyorum hani şu saatte sporumu yapacağım ama tatile gittiğinde tamamen farklı olduğun için neyi ne zaman yapman gerektiğini unutuyorsun. Bazen yapmıyorsun o yüzden. Ekipman taşımak her zaman bana kendimi daha iyi hissettiriyor ve hani daha emin olabiliyorum spor yapacağıma. O yüzden mesela önceden onu planlıyorum. Bir tane dumbbell götüreceğim diyorum. Tabii ki spor eşyalarımı, spor ayakkabımı, ihtiyacım olabilecek şeyleri de taşıyorum yanımda. Yemek yapmak için de <laughs> böyle kendi yemeklerime gerçekten bağımlı olduğumdan bahsetmiştim. Tava taşırım mesela ben yanımda. Çünkü onu çok önemli buluyorum. Çünkü yumurta beyazımı az yağla pişirmemin en önemli şeyi tava. Ve böyle güzel tava yoksa gittiğim yerde ben yumurta beyazı yemeyeceğim. Ve yumurta beyazı yemezsem bu sefer kahvaltıda ne yiyeceğim? Bu sefer zaten tatildeyim, hadi şunu yiyeyim diyebilirim ve onu yapmak istemiyorum. Hani alışkanlıklarımdan vazgeçeceksem sadece kendi istediğim için ve hani o gün içimden o geldiği için vazgeçmek istiyorum. Sadece hazırlıksız olduğum için vazgeçmek istemiyorum. Bilmiyorum anlatabildim mi? O yüzden böyle önden hazırlık yapıyorum. Mesela yanımda muhakkak iki tane tavam vardır. Onu taşımak istiyorum. Sprey yağımı muhakkak taşımak istiyorum. Hassas mutfak tartısını zaten taşıyorum. Onun dışında yeni yeni edindiğim bir adın alışkanlık kendimi tartmak oldu. Buna karantina döneminin başında başlamıştım. Ya ben çok uzun yıllar hani tartılmadım. Çok ciddi <laughs> anlamda ve tartıdan korkardım. Hani göreceğim rakamdan, hani hoşuma gitmiyordu tartılmak. Onu böyle karantina sürecinde bir şekilde yendim. Hani dedim ki sadece tartılacağım ve hani rakam kaç çıkarsa o benim sadece kilom ve bir rakam. Hani birazcık böyle bakış açımı değiştirmeye çalıştım. O zamandan beri her gün her sabah tartılıyorum. Bu böyle kimseye bu doğrudur yanlıştır demek istemiyorum ama benim için iyiydi. Benim fikrim hani her gün tartılmak sağlıksız bir şey değil ama tartıda çıkan rakama bir anlam yüklemek belki sağlıksız olabilir. Onun ayrımına vardığınız zaman bence her gün tartılmak hani benim açımdan kilomu kontrol altında tutmak için güzel bir şey. Çünkü benim hani kilom her zaman çok değişkendir. Daha önceki videolarımda da söylemiştim. Hani elli beşten altmış arasında hep oynayabilir. Ben onu hep farkında olmak istiyorum. Hani ufak ufak artışlar olduğunda ben demek ki belki bir şeyleri fazla yapıyorum deyip kendimi biraz daha kontrol altına alabiliyorum. O yüzden o alışkanlığımı, yeni edindiğim alışkanlığı sürdürmek için ve hep aynı tartıda tartılmak istediğim için normal tartımı da yanımda taşıyorum. Bir diğer şey de, bu bir alışkanlık mı bilmiyorum ama sürekli bakış açımın doğru olup olmadığını teyit etmeyi seviyorum. Yani ben şu an nasıl bakıyorum, nasıl düşünüyorum, ileride nasıl düşüneceğim, ileride ne olmasını istiyorum. Bunlar da benim böyle vakit buldukça, ne bileyim yürüyüş yaparken veya boş boş otururken hani ara ara kendime sorduğum sorular. Ben tatile gitmeden önce de aslında bunu yapıyorum. Hani böyle bir günlüğünüz varsa belki günlüğünüze yazabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. Bazen günlüğüme yazıyorum, bazen sadece hani sadece düşünüyorum. Nasıl bir tatil geçirmek istediğimi düşünüyorum. Orada ne yaparsam, hangi alışkanlıklarımı orada sürdürürsem kendimi iyi hissedeceğimi veya iyi hissetmeyeceğimi düşünüyorum. Ve tabii ki hani daha da uzun vadeli düşünürsek tatilden döndüğümde ne hissetmek istediğimi düşünüyorum. Bunları gerçekten vakit ayırıp kendime sorduğum zaman hani cevaplar çok ortada oluyor. Diyorum ki hani dengeli bir şekilde beslenmeyi sağlayabilirsem orada döndüğümde kendimi iyi hissedeceğim. Eğer sporumu yapabilirsem kendimi iyi hissedeceğim. Aynı şekilde mesela orada dışarı çıktığım zaman dışarıda yediğim yemeğin keyfini çıkartabilirsem ve sonrasında normal beslenmeme dönebilirsem, yani kısaca gene dengeyi yakalayabilirsem kendimi iyi hissedeceğim. Bunları böyle kendime hatırlatmayı seviyorum. Böylece kendime bir yön vermiş oluyorum tatile giderken. Öbür türlüsü hani dediğim gibi tekrarlamak istiyorum. Herkes için farklı olabilir. Bu kişiden kişiye değişebilir. Bu sadece benim bakış açım ve benim tecrübem. Kendime böyle ufak tefek bir yön vermezsem bir anda şey gibi oluyorum. Böyle sanki Luna Park'a salınmış bir çocuk gibi oluyor beynim. Böyle hani her şeyi hepsini yapmak istiyor ama gerçekten istiyor mu? Sonrasında kendini iyi hissedecek mi? Hani bazen yalan yok şey gerçekten güzel oluyor. Ya diyorum ki işte hiç uğraşmayayım, yemek hiç pişirmeyeyim. Hani o bazen cazip geliyor ama sadece böyle bir anlık mutluluk. Hani uzun vadede bana gerçekten mutluluk getirecek bir şey olmadığını zamanla tecrübe ettim ve biliyorum artık. Ama gene de bunu tekrar bir kendime hatırlıyorum, hatırlatıyorum. Bazen yemek pişirmek veya hani o yemeği pişirdiğin yemeğin bulaşığıyla uğraşmak tabii ki zor <laughs> olabiliyor. Diyorsun ki tatilde de bununla mı uğraşacağım? Anlık olarak belki evet uğraşmak istemiyor olabilirim ama uzun vadede ve ben tatilden döndüğümde biliyorum ki eğer onlarla uğraşırsam kendimi çok iyi hissedeceğim ve güzel, daha güzel bir tatil geçirmiş olacağım. Birazcık böyle ilerisini düşünüyorum.
Ondan sonra varmak istediğim noktayı düşünüyorum. Döndüğümde ne hissetmek istiyorum? Ben demek istiyorum ki çok güzel bir tatil geçirdim. İşte sporumu da yaptım, dengeli beslendim, dışarı çıktığımda yemeğin keyfini çıkardım. Evde olduğum zaman sebzemi daha çok yemeye özen gösterdim. E, hani bunları diyebilirsem döndüğüm zaman kendimi gerçekten çok iyi hissedeceğim. Onları diyebilmek için de işte şimdi de böyle plan yapıyorum. Planda nedir yani? En fazla sadece işte yanıma alacağım, unutmamam gereken şeylerin listesini yapıyorum. Hani orada böyle bir anda hazırlıksız yakalanmamak için. Şöyle bir listem var mesela. Alışkanlıklarım arasında her zaman bir liste yapmak vardır. Bu da benim hep kafamı çok rahatlatan bir şey. Bir önceki işte o stres videosunda söylemiştim. Hani tatile çıkacağım diye stres oluyorum falan demiştim ama ne zaman böyle kafam kurcalansa işte neler almam ya- lazım yanıma, ay orada işte spor yapabilecek miyim, iyi yemek yapabilecek miyim? Hani bu şekilde düşünmek kesinlikle çok stres yaratıyor ve doğru değil. Düşüncelerin de stres yaratmaması için hani benim yöntemim her zaman yazmak. Tamam, hani neyi dert ediyorsun şu an, hani dert olarak, stres olarak algıladığın şey ne? Yemek yapabilecek miyim endişesi, spor yapabilecek, hani çok saçma şeyler ama hani bunu böyle sesli dile getirmediğim sürece ve yazmadığım sürece benim için bir stres algısı oluşuyor kafamda. E, o yüzden yazıyorum. Sonra onları nasıl çözebileceğimi ve beni orada sıkıntıya sokmayacak çözümler düşünüyorum. O da yanımda sadece tava taşımak ve bir iki tane sos, baharat almaksa onları yerine getiriyorum. E, ve böyle böyle ufak bir liste yapıyorum. Dediğim gibi hani tatile gittiğimde rutinim olmasa da alışkanlıklarımdan vazgeçmekten hoşlanmadığım için e, yanıma ekstra birkaç bir şeyler daha alıyorum. Bu mesela hani alışkanlıklarımı orada sürdürmeliyim düşüncesi sizde stres yaratıyorsa tabii ki olması gereken bir şey değil. Dediğim gibi bu sadece benim tercih ettiğim, benim keyif aldığım, benim daha tatmin hissettiğim kendimi tatil dönüşünde bir yol. O yüzden bu şekilde yapıyorum. Ben şimdi valizimi yapacağım. Ondan sonra kutu yemeklerimizi hazırlayacağım. Çünkü kahvaltımızı yolda edeceğiz. Öğlen yemeğimizi de yolda yiyeceğiz. Bunları da önceden konuştuğumuz için onlara da bir hazırlık yapacağım. Ondan sonra sizinle yarın sabah görüşürüz sanırım. Sabah, sonra yolda, sonra umarım Bodrum'da görüşürüz. Herkese <laughs> merhaba tekrar, günaydın. Ee, saat şu an üç elli falan. Hmm, biz birazdan yola çıkacağız. dört buçuk gibi yola çıkmayı düşünüyoruz. Ben yol öncesi ufak bir keyif yaptım kendime. Kahvemi yaptım. Kuru üzüm ve fıstık ezmesi yiyorum. Yani bu saat aslında kahvaltı edebilirdim ama onu molaya saklıyorum. Mola için yolluk bir yulaf yaptık. Öyle. Seviyorum bu saatleri ben.
Günaydın.
Saatlerimiz sekiz on iki oldu. Ve biz ikinci durağımızda durduk bile. Arkadaşlar şöyle bir şey aldım. Çünkü fıstık ezmesi ve arabada bulundurmak için özellikle aç, açken böyle elin gidecekse tehlikeli kategorisinde diyebiliriz buna. Yanlışlıkla bütün kutuyu yersen bir hayli yağ almış olacaksın.
Sana geliyor mu?
Ha.
Koy, koyma anlamında.
<clears throat>
Güzel mi?
İçim benim dolgulu.
Hadi ya.
Bir şey söyleyeceğim, çok güzel. Bu çok tehlikeli bir şey.
Bayağı iyi.
Arkadaşlar olmaz ama.
Arkadaşlar yulaf yemek için durduk. Böyle yolluk yulaflarımız tabii ki vardı. Diyeceksin ki yolda yiyorsun bütün o fıstık ezmeli şeyleri, bir de yanına yulaf taşıyorsun. Evet, taşıyorum. Çünkü denge bu. Şöyle potato açı yapalım mı? Evet, potato.
Güzel olur.
Herkese Bodrum'dan merhaba bu sefer. Biz geldik buraya. Şöyle enfes bir yemeğim var. Şimdi şöyle güzel bir denizimize girdik çıktık. İlk iş benim genelde. Tatile geldiğim zaman en çok yapmayı sevdiğim şey tabii ki kendi habitatımı, düzenimi kurmak evde. Ufak bir market alışverişi yapacağız. Çünkü e, evimin donanımlı olmasını istiyorum. Benim sağlıklı beslenme alışkanlıklarımı destekleyecek şekilde.
Alışveriş zamanı şimdi.
Evet.
Bay bay.
Evet, alışverişten güncelleme. Alışverişimizi yaptık ama eve aslında beş dakika mesafedeyiz ama şöyle bir yolluk neden olmasın dedik. Şimdi yolda bunları yiyeceğiz. E, alışverişimizi yaptık, eve geldik. Şöyle ki çok aşırı organize değiliz çünkü bilmiyorum hani hangi günler evde yiyeceğim, hangi günler dışarıda yiyeceğim. O yüzden çok fazla böyle bir doldurmak istemiyorum evi. Ee, ama her zaman da hazırlı, hazırlıklı olmak istediğim için hani çok temel şeyleri alıyorum. Hani yulafım zaten vardı. Gelirken <laughs> getirmiştim bulamazsam diye. Onun dışında meyve sebze olmasına özen gösteriyorum. Yumurta kesinlikle oluyor. Bir protein kaynağı kesinlikle oluyor. Ton balığım her zaman gibi var. Size bir küçük göstereyim buzdolabını. Şöyle ki yumurta, dana jambon, somon füme, güzel peynirlerimiz, tabii ki meyve sebzeler. Böyle evde yemek yemek istediğim zaman veya yemek hazırlığı yapmak istediğim zaman en azından bir şeyler var. Belki bir ihtimal pirinç falan alabilirim veya nohut, o tarz bir şey olabilir bir daha gittiğimde. E, ama şimdi hemen ilk gün ve çok açken alışveriş yapmak istemiyorum. Hani en büyük benim genelde hatam oldu. Yani aşırı açken öyle bir alışveriş yapıyorum ki sonra böyle hani hiçbirini yemiyorum ve böyle çok hani aç gözlülükle yapmış oluyorum. O yüzden böyle minimal bir alışveriş yapmak istedik. İlerleyen günlerde bakalım. Çünkü herkese merhaba, günaydın. Saat şu an dört veya beş değil, saat şu an altı arkadaşlar, altı. Ben uzun <laughs> süredir yani en son ne zaman saat altıda kalktığımı hatırlamıyorum. Şimdi güzel burada keyfimi yapıyorum sabah. Birazdan kahve yapacağım. Şöyle ufak bir günlüğüm var. Buna bir şeyler yazacağım bugün. Ee, çok günlük tutan bir insan değilim. Yani alışkanlıklarımın arasında veya sabah rutinimde böyle günlük tutmak yok. Ama bazı günler böyle kafamda bir düşünceler oluyor ve onları böyle yazmam gerekiyor. Rahatlatmam gerekiyor kendimi. Bugün yazmak istediğim konuda size daha önce bahsettiğim gibi tatilimin nasıl geçmesini istediğimle alakalı, günlerimin nasıl geçmesini istediğimle alakalı, spor yapmak istediğimle, iyi beslenmek istediğimle. Çünkü dün fark ettim ki gerçekten insan böyle rutininin ve alıştığı yerin dışına çıkınca böyle kafa yapısı da değişiyor. Sanki farklı bir insan gibi oluyor. Hani alışkanlıkların hepsini unutmak çok kolay oluyor. Onları kendime böyle hatırlatmak için ufak bunları yazacağım. Ee, dediğim gibi kimse bunu yapmak zorunda değil tatile gelince ama ben hani uzun vadeli düşünerekten bunu yaptığımda daha mutlu olacağıma inandığım için, kendimi daha iyi hissedeceğime inandığım için bunu yapacağım.
Şıpırtı diye ben buna derim. Çok güzel terledim, çok mutluyum, çok güzel bir antrenman yaptım. yirmi dakikalık bir... Bak sen, birilerinin enerjisi fazla. Birileri önce yüzdü. <laughs> Birileri önce yüzdü. Antrenmanı yaptı, şimdi devam ediyor.
Evet.
Öyle.
Güzel bir gün geçiyor.
Evet. Spordan sonra daha güzel olmuyor mu her şey?
Evet.
Ama spora başlamak zor da olmuyor mu?
Evet.
Tamam, bunu not alın. Spora başlamak zor olabilir, sonrası güzel olacak. O yüzden spor yapın. Terleyin, egzersiz yapın, yürüyüş yapın, koşun, yüzün. Evi temizleyin. Öyle.
Ve bunlar alışkanlık olsun değil mi?
Evet.
Güzel.
<laughs> Görüşürüz. <laughs> Tropikal Sivrisinek Online. Ee, arkadaşlar biz şu an denize girmeye geldik. Saat bayağı bir geç oldu çünkü ufak tefek fail'lar yaşadık. Ee, türlü türlü plajlara girmeye çalıştık ama fark ettik ki her yere rezervasyon gerekiyormuş ve her yer çok doluymuş. Arkadaşlar rezervasyona uğraşamayız. Sizin peşinizden koşamayız. Geliriz mis gibi denizimize başka yerlerden gireriz. Öyle şimdi Gümüşlük taraflarındayız. Güzel yemeğimizi yedik. Ve e, burada böyle birazcık ıslanacağız. Birazcık güneşleneceğiz. Yürüyüşler yapacağız. Öyle. Ama tabii burada telefonu sabitleyip denize girişimi çekmeyeceğim. Çünkü telefonumu kaybetmek istemiyorum. Tamam? O yüzden sonra görüşürüz. Sizinle paylaşmak istediğim bir diğer şey de şu ki Bugün evden çıkarken kendi kendime şöyle bir karar aldım ki dışarıda yemek yemem gerektiğinden, karnım acıktığında protein ve sebze kuralını koydum kendime. Çünkü gerçekten çok fazla seçenek varken ve acıktığın zaman böyle kafan çok dağılabiliyor. Yani her şeyi yemek isteyebiliyorsun, menüler çok çeşitli, zaten tatildesin falan. Ee, onu engellemek adına bugün sabah evden çıkarken hatta Utku'ya da <laughs> söylemiştim. Dedim ki e, bugün dışarıdaki kuralım şu. E, yemek yiyeceğim zaman güzel bir protein ve güzel sebze. E, o şekilde de yaptım. Size de bunu tavsiye edebilirim. Böyle dışarı çıkacak, hani bu sadece tatil için değil, böyle normal zamanlarda da belli bir beslenme düzeniniz varsa ve onu korumak istiyorsanız dışarı çıkmadan önce bir karar verebilirsiniz. Yani kararı böyle aç olduğunuz zaman ve menüye bakarken vermek yerine kendi kendinize önceden karar alıp e, zamanı geldiğinde sadece o kararı uygulayabilirsiniz. O da nedir? Mesela ben bu sabah dedim ki bir protein ve sebze, sadece buna odaklanacağım. Dolayısıyla menüye bakarken de o gözle bakıyorum. Hani protein ve sebze yiyeceğim diye. E, siz de bunu günlük hayatınızda dışarıda uygulayabilirsiniz diye söylemek istedim. Çünkü ben her zaman bunun faydasını görmüşümdür. Öyle yani. Kararı son ana değil, önceden karar alıp sonra aksiyona geçmek her zaman daha verimli oluyor benim için uzun vadede. Burası da böyle güzel, enfes bir yer. Sizinle ara ara tekrar görüşürüm, konuşurum. Bonjourlar.
Bonjour.
Arkadaşlar saat şu an altıya geliyor. Biz eve geldik ve ben aşırı acıktım. Yemek öncesi ufak bir atıştırmalık yapacağım. Bunu <laughs> paketi bitirebilirim. Ee, ama bir de şöyle bir şey aldım. Belki biraz da bunun tadına bakarım. Birazcık bundan kaşıklarım. Bakalım. Bazen gerçekten böyle bu tarz ambalajlar acaba zor açılsın diye ayrı bir araştırma, geliştirme ekibi mi tutuyorlar diye düşünüyorum. Bunu yapmaya hakkım var çünkü sadece biz yiyoruz. Hı. Kötü değil.
Güzel fıstığım benim.
Patatesime gelmek ister misin? Çok güzel gözüküyor çünkü. Çaprazdan patatese gir.
Merhaba, ben artık bir patatesim.
Evet. Bak bak şıpırdık var. İyi, iğrenç.
Şunu çok patates gösteriyor değil mi? Şu.
Bak şu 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 şu.
O hattı alıyor direkt oradan. Tek tek gösteriyor orayı. Oho.